Şimdi ben PK XD Lara. Bugün sizlerle birlikte bir çekilişle karşınızdayım. Ne çekilişi biliyor musunuz? Hip hopçu tavşan çekilişi. Yeni gelen çarktan aşırı mı zor, aşırı mı aşırı zor çıkan o hip hopçu tavşan arkadaşlar. Gelen çekilişimiz bir arıza nedeniyle iptal olmuştu. Ama bu çekilişimiz kesinlikle iptal olmayacak. İsmini de bu şekilde unutmamak için çekiliş için yapıyorum. Jack. Dur. Çekiliş için. Tamam. Çekiliş için yaptık arkadaşlar şimdi. Çekiliş için. Şimdi arkadaşlar. Çekilişin şartları: kanalıma abone olmak, videoma like atmak ve yönden takip etmek. Topluluğumu da takip etmek çünkü gerçi topluluğumu takip etmenize gerek yok. Orada da söyleyeceğim ama video da yayınlayacağım. Şimdi biraz ben şöyle oturup size sisteminden de bahsedeyim. Bu şartları yaptıktan sonra kanalınız varsa toplulukta, kanalınız yoksa da arkadaşlar kanalım yok diye söylemeniz yeterli arkadaşlar. Kanalınız varsa toplulukta paylaşın ama. Evet, yorumlara katılıyorum. Adım, ID'm diye hemen yazınız ki ben size arkadaş ekleyebileyim. Arkadaşlar ikimizin de oyunda olduğu bir an vereceğim. Vermediklerim yanlış anlamasın böyle yani uzun süre vermezsem yanlış anlamayın. Demek ki ikimizin de aynı anda şey yaptığı bir oyun yok. Söz veriyorum, vereceğim. Ben söz verdiğim sözü tutarım arkadaşlar. Öyle bir insanım ben. Bu şekilde arkadaşlar hip hopçu tavşanı vereceğim kişi bana asla ama asla güzel bir pet vermesine gerek yok. Yani Sultan Papağanı verirse çok mutlu olurum. Çünkü Sultan Papağanı koleksiyonu yapıyorum arkadaşlar. Bakın çok az daha. Neyse arkadaşlar, vermenize de gerek yok yani, istemiyorsanız vermeyin tabii ki. İstediğiniz peti verin, manda bile olur bana. Bu şekilde arkadaşlar şimdi. Şimdi de ben şimdi buraya şeyimi bırakayım. Bakın yönden beni nasıl takip edersiniz onu bırakıyorum. Tagıma adım diyorum. Robiolars. Benim başka bir kanalımın adı Robiolars olduğu için adım Robiolars. Kullanıcı adım ise 772 772. Bu arkadaşlar profili gör. Şurada takip et olacak. Link takip edebilirsiniz. Yoksa çekilişe katılamazsınız arkadaşlar. Söyleyeyim ben size. O halde arkadaşlarım görüşmek üzere. Çekilişe katılacaklar. Bu arada arkadaşım arkadaşım diye ayırmayacağım. Sistemi de şu şekilde çark hazırlayacağım. Çarkta hepinizin isimleri yazacak. O çarkı çevireceğim ve o çarkta kim çıkarsa ona hip hopçu tavşanını vereceğim arkadaşlar. Bu kadar basit bir olay. Söyleyeyim.